Arkadaşlar merhaba. Bugün modalları işleyeceğiz. Modallar bildiğiniz üzere Türkçeden yola çıkarsak hani haber kipleri, bildirme kipleri şeklinde hani Türkçe'de işliyorduk ya biz. Oradan hani ebilir, yapmak zorunda, etmek zorunda gibi nedir? Zorunluluk ekleri, ihtimal ekleri şeklinde kullandığımız eklerdir arkadaşlar. Çok kolay yani bunları çok basit bir şekilde öğrenebiliriz. Çok da zor değil. Şimdi bugün biraz şeylere göstereceğim. Can, able to, could şeklinde. Sonra bunlarla alakalı işte request'ler var. Request, ricalar. Sonra da bu işte modal'ları pekiştirmek için buradan bir de sizlere arkadaşlar bir okuma parçası okuyacağım. Bu okuma parçalarını sizlere atacağım ben arkadaşlar. Bir Drive'a mı atarım ya da işte YouTube'da herhangi bir şeyden link mi atarım artık bakarım. Sizlere vereceğim arkadaşlar. Bunları okuyabilirsiniz. Okuma parçaları bunlar. Çok güzel. Çok işinize yarayacak. Sizi geliştirecek. Bu okuma parçalarından derste yapmak istiyorum. Bunları ileride göreceğiz. Ama şimdilik bu temel konuları bir halletmemiz gerekiyor. Yani okumaya geçmeden önce. Zira bir hani okuma yapmak için bu temel konuları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hem yani böylelikle hem kelime öğrenmiş olacağız hem de nedir? İşin gramer kısmını ve konuşma kısmını arkadaşlar size yavaş yavaş aktaracağım ben. Şimdi geçelim. Can arkadaşlar zaten biliyorsunuz ilkokuldan yapabilir, edebilir. Bir şeyi yapabilme, yetenek, olasılık durumlarında kullanılıyor. Yine be able to aynı şekilde. Could var. Bu da kullanılır. Could arkadaşlar can'in ikinci hali. Modal'larda da ikinci hali oluyor. Yani can could'a dönüşüyor. Bazen can'in yerine kullanılabiliyor. Genellikle ama can'in geçmiş zamanındaki hali oluyor arkadaşlar. Yine might var, may var. Bunlar da ebilmek manasına geliyor ama hani can'de %50 olasılık varken might'ta %30 olasılık. Yani he may not come here. Hani bu akşam gelmeyebilir. Yani gelebilir diyorsa ya da gelebilir diyorsa %30 olasılık veriyor. Demek ki bu arkadaş biraz kaypak. <laughs> Yine aynı şekilde he may come tonight. Yani burada da yine gelmesi düşük bir olasılıkla ama hepsi temel olarak neye bakıyor? Ebilir olarak çevriliyor. Ne demiş? I am able to jump 30 cm. 30 santim zıplayabilirim. I am able to. Be able to. Şurada yani buradaki şey nedir? Modal be able to yani. Be burada I am. Am is are arkadaşlar. I can walk 20 miles. 20 mil yürüyebilirim. I can walk. I can swim. I can go şeklinde. Temel olarak Türkçe'de kullandığınız Türkçe gibi düşünürseniz çok daha kolay bir şekilde anlayacaksınızdır arkadaşlar. He may not come here. He may come here. He might come. Might, may arkadaşlar. Burayı geçtim. Yani ebilir. Sonra must var arkadaşlar. Have to var. Must zorunluluk arkadaşlar. Yani birine tavsiye veriyorsun ama onu yapması lazım. Yapması gerekiyor. Yani %80 onu yapması gerekiyor. Yoksa işler sarpa saracak. Have to da yani %100 yapman gerekiyor. Yapmak zorundasın. I have to wear uniform at school diyor. Okulda üniforma giymek zorundayız, değil mi? Giymezsek ne oluyor? Hocalar bize müdahale ediyor. Yani zorunda olduğumuz için kural, okulun kuralları genelde kurallarda kullanılır arkadaşlar. Must da yine yani yapmak zorundasın birine tavsiye verirken. Ama güçlü tavsiye. Yani şunu yapmalısın. Mesela you mustn't eat a lot in the night. Hani geceleri az yemelisin derken yani demek ki adam sana güçlü bir şeyi tavsiye ediyorsa burada ne demek istiyordur? Demek ki senin yararın arkadaşlar. Bunu yapmaman gerekiyor. Have to'da ise yani zorundasın yani. Bir şey yapmamak, yapmayacaksın. Eğer yapma diyorsa yapmayacaksın. Yap diyorsa yapacaksın. I have to wear uniform diyor. Üniforma giymek zorundayım. Giyeceksin o zaman. Arkadaşlar bunun bir de hani Britanya İngilizcesinde have to diye okuyorlar. I have to wear uniform at school. Bunu hani radyolar dinlerken, efendime söyleyeyim haber dinlerken çok sık duyacaksınız. I have to go. I have to wear uniform. Daha basit oluyor. Have to şeklinde. Yani have to'yu ne yapıyor? Have to'yu ne yapıyor? Have to şekline getiriyor. Daha kolay okunuyor yani. Buradan anlayacağınız bu. Have to. Had better var arkadaşlar. Should. Bunlar yapsan iyi olur. Gitsen iyi olur. Burada da yine bir tavsiye var. You should see a doctor zaten genelde klişedir. Doktora görünmelisin. You had better go. Gitsen iyi olur.
Bir örnek daha verelim. You should take pills. Ne diyor? İlaç alsan iyi olur diyoruz. Ought to arkadaşlar. You ought to see a doctor. Yani doktora görünmelisin. Bu üçünün esprisi şuraya bir daha yapalım. Şu had better, should, ought to esprisi arkadaşlar neymiş? Yapmalısın, etmelisin. Birine tavsiye veriyorsun yani. Bunların sadece anlamlarını öğrenseniz yeter. Yani bunun işte tavsiye durumunu cümlenin anlamından çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Yine arkadaşlar need to var. Bir şey yapman gerekiyor. Bu da zorunluluk yine. Bu need to'yu alıp have to ile must arasına koyabiliriz. Hani need to. Need to arkadaşlar. Şöyle başa koyalım bunu. Heh. You need to clean the car. Ne diyor burada? Need to yapman gerekiyor yani. Bir şey yapman gerekiyor. Onu yapmak zorundasın manasına da gelir arkadaşlar. Tabi bunu cümlenin anlamından çıkarabilirsiniz. Genelde zorunluluk anlamını verir bu üçü. Must, have to, need to. Şu ne dedik? Baştaki olasılık belirtiyor, ebilir. Şunlar yapmalı, etmeli, yapmak zorundasın, yapman gerekir. Gerekir. Zaten buraya da yazmışız anlamlarını. Başka arkadaşlar had better, should, ought to'ya ne dedik? Yapmalısın. Birine tavsiye veriyorsun. Hani güçlü tavsiye yok. Şunu yapsan iyi olur, bunu yapsan iyi olur şeklinde arkadaşlar. Yine başka bir modalımız used to ile would var arkadaşlar. Bunlar ne demek? Geçmiş zamanda hani görmüştük ya. Bizim çocukken hani yapa geldiğimiz şeyler. Hani ben çocukken top oynardım. Hani böyle iki çocuk vardır, büyürler, bir araya gelirler. Hani der ya biz çocukken işte ağaçlara çıkardık. Okulun bahçesinden atlardık. Şunu yapardık, bunu yapardık. Kalıbı arkadaşlar. I used to would, yani şunu yapardık, bunu yapardık. Ne diyor? I used to play football with my parents diyor. Anne, yani ebeveynlerimle, ailemle futbol oynardım diyor. I would play football with my parents. Neymiş yine bak. Would'la used to. Şunu yapardık, bunu ederdik şeklinde arkadaşlar. Yine bir başka modalımız will var. Ecek acak eki. I will go to Ankara. Diğer modalımız da ne? Would. Would da will'in geçmiş hali arkadaşlar. Can'in geçmiş hali neydi? Could. Will, would. Arada L'yi okumuyoruz. Would. Would. Şu. Şu. Would.
Could değil, could. I could go to Ankara. Ankara'ya gidebilirim, gidebilirdim. I would go to Ankara. Ankara'ya gidecektim manasına gelen arkadaşlar. Bu would'u ileride göreceğiz. Bakın iki tane, üç tane kullanım yerleri var. Yapardım, ederdim manasına da gelebilir. Bazen de nedir? Gelecek zamanın geçmişi. Şunu yapacaktım, bunu yapacaktım. Will'in geçmişi yani. Bu would'un kullanım yerleri var arkadaşlar. Bunu ileride göreceğiz. Şimdilik bunun ne manaya geldiğini bilseniz yeter. Polite request var arkadaşlar. Bunlar ne? Biz Türkçe'de de birinden bir şey isterken arkadaşlar ne yapıyoruz? Onlara rica ediyoruz. Yani kibar istekler, kibar ricalar. Kabul durumu, red durumu. Can I have a copy of this letter? Bu şeyin, mektubun bir kopyasını alabilir miyim? Derken can'i kullanıyoruz arkadaşlar. Tabi burada da dereceler var. Yine could'la may'i kullanırsanız, would'u kullanırsanız nedir? Karşıdaki kişiye çok kibar sözler etmiş oluyorsunuz. Would, could ve may. Can'i kullanırsanız daha az kibar oluyorsunuz yani. Tabi bunların hepsi yine kibar bir şekilde istemek yani sonuç olarak hepsinde birisinden bir şey yaparken ricada bulunuyorsun. Diyorsun ki ya ben şunu yapabilir miyim? Şunu edebilir miyim? Can I borrow your pen? Ne diyor? Kalemini alabilir miyim diyorsun. Değil mi? Birisinde yes. No problem diyor. Sure. Here you are. Buyurun. I'm afraid that's not possible. Yani diyor ki ben maalesef imkansız. Yani işim var onunla. Sorry, I'm afraid I need it. Ona ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Yine devam edelim. Could var. Could you help me with this please? Bununla bana yardım eder misiniz? Yes, of course. Ederiz. Could I have some more tea please? Biraz daha çay alabilir miyim? Yes. I'll get some. Yes, of course. Alabilirsiniz. Sorry, there is no tea left. Çay kalmadı. I'm afraid I can't diyor. Yapamam. Üzgünüm. Neymiş demek ki? Could you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Arkadaşlar burada bir şey olarak verelim. Hani could you ya. Hani could olarak söyledik ya. İngilizler could you diyorlar. Could you help me? Could you help me? Could you? Şöyle söylüyor onlar.
Bakın şurada could you help me var ya. Ne diyor onlar? Could you help me? Bana yardım edebilir misiniz? Could you help me? Could you help me? Would you help me? Burada da would you? Would you? Would you help me? D ile, yani burada D ile Y bir araya geldi mi C harfi oluşturuyor arkadaşlar. Would you translate this for me? Would you mind? Would you? Would you? Could you? Could you? Could you help me this please? Could I have? Could you? Yani genelde bu D ile Y oluyor tabii. Could I have olmaz. Could I have diyeceksiniz arkadaşlar. D ile Y durumunda tabii. Could I have some more tea please? Bunu da söyledik. May I sit here? Buraya oturabilir miyim? Sure, elbette oturabilirsiniz. May I use your phone? Telefonunuzu kullanabilir miyim? Evet. Sorry, the line is out of order. Ne diyor? Çekmiyor. Hat çekmiyor yani. That's the Carla seat. Hayır diyor. Carla'nın koltuğu diyor. Zaten burada da bildirmiş. Bak, may is more polite than can or could when requested permission. May de arkadaşlar çok daha kibar oluyorsunuz yani. Karşınızdaki kişi size veremem demiyor yani. Vermem demez. May dediğinde. İstediniz mi verirler. Telefonu kullanabilir miyim? Kullanıyoruz. Will you join us for dinner? Bu akşam bak gelecek zaman yine request olarak da kullanılabiliyor. Kullanım yerlerini öğrenin arkadaşlar ve anlamlarını öğrenin yeter. Bize bu akşam katılabilir misin? Yes, with pleasure. Zevkle. I'm afraid I can't. Maalesef katılamam. Korkarım katılamam. Would you translate this for me? Bunu benim için çevirebilir misin lütfen? Lütfen de burada bir şey tabi Rica ama would you translate this for me dediniz mi? Bunda da yine bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. No problem diyor. Would you care to join us for lunch? Ne diyor? Öğlen yemeğine diyor bize katılmayı buyurur musunuz? Evet diyor, zevkle. Yine arkadaşlar do you mind if I Kalıbı var. Bir de would you mind if var. Do you mind if I derse diyor ki yani ben şunu yapsam bir sıkıntı olur mu diye soruyor yani. Şunu açabilir miyimin başka bir versiyonu. Do you mind if I open the window? Pencereyi açabilir miyim? Ya da pencereyi açsam bir sıkıntı olur mu sizin için? Manasına geliyor. Do you mind if I read your newspaper? Gazetenizi okuyabilir miyim? Ya da gazetenizi okusam bir şey sıkıntı olur mu? Hayır, olmaz derler yani genelde, değil mi? Bakın, kibarlık her kapıyı açar arkadaşlar genelde. Would you mind if I opened the window? Pencereyi açabilir misiniz? Would you mind closing the door? Bu sefer de karşıdaki kişiden istiyorsunuz arkadaşlar. Ing geldi mi? Would you mind? Ing ile kullandınız mı? Ne diyor? Kapıyı açabilir misiniz? Evet diyor. Yani açabilirim. Problem değil. I'm afraid I can't. Açamam. It's blocked. Kapalı diyor. Ya da açmamanı tercih ederim diyor yani. Bu arkadaş biraz sinirli. Would you mind if I opened the window? Farkı neymiş arkadaşlar? Bir daha söyleyelim. Do you mind if I open the window diyor. Pencereyi açsam senin için sakıncası olur mu? Ya da pencereyi açabilir miyim? Bunu şeyle nasıl söylersiniz? Could'la. Could I open the window? Pencereyi açabilir miyim? Burada da karşıdaki kişiden istiyorsunuz. Would you mind closing the door? Kapıyı kapatabilir misiniz? Bu şekilde arkadaşlar. Is it okay if I use your dictionary? Yani bu da yine aynı mantık. Sıkıntı olur mu diyor dictionary'ni kullansam, sözlüğünü. Yeah, kullanabilirsin. Olmaz. Evet, kullanabilirsin diyor. Kullanabilir miyim yani? Do you think I could borrow this book? Yani ne diyor burada? Yine bir şey var. Hani kibarca isteme var. Bu kitabı alabilir miyim? Do you think you could give this to Alex? Alex'e bunu verebilir misin? Yes, verebilirim. Ya da veremem diyor yani. Sorry, it must be left here. Is it alright if I park here? Buraya park etsem olur mu? Olur. Is it alright? Olur mu yani? Manasına geliyor. Arkadaşlar, bir de buradan hani pekiştirmek açısından şu bir okuma yapalım dedim. Hani burada modal'lara vurgu yapılmış. Bir okuyalım bakalım ne diyor. There is <clears throat> Nedir? There is var yok kalıbı arkadaşlar. There is always housework to do. Yapacak çok ev işi var diyor her zaman. When you live in a house. Bir evde yaşadığın zaman. You have to wash the windows. Bak, have to wash. Ne diyor? Pencereleri yıkamalısın. So that you can see outside. Dışarıyı görebilesin diye ne diyor? Pencereleri yıkamak zorundasın. Yani yapmak zorundasın. The floors and carpets need to be vacuumed. Ne diyor? Yerler ve halıların üstü alınmalı. Vakum arkadaşlar, elektrik süpürgesiyle bir yeri temizlemek. The floors also need to be washed. Yerlerin yıkanması gerekiyor aynı zamanda diyor. Also aynı zamanda demek. And some of them need to be waxed. Waxed yani temizlenmeli viladayla üstleri waxedlenmeli yani. The furniture has to be polished. Cilalanmalı. Cilalanmak zorunda. Cilalanmalı olarak da çevrilebilir. Cilalanmalı. Yani burada ne diyor? Bunu yapmamız gerekir. Has to. Yapmak zorunda, yapmak gerekir. Ne diyor? Mobilyanın diyor. Hani mobilya cilalanmalı diyor. The bathroom diyor has to be kept clean. Yani temiz tutulmalıdır. Temiz tutulmak zorundadır. Tutulmalıdır da olur. Tutulmak zorunda da olur. The bathroom dediğimiz yani banyo. After you have a bath, banyo yaptıktan sonra, after, den sonra, you need to clean out the bathtub. Ne diyor? Şu yattıkları yer var ya. Şu an aklıma gelmedi de. Bathtub. İşte o yatıp banyo yaptıkları yer. Orayı diyor temizlemen gerekiyor. Bak aslında zorunluluk, gereklilik. Bunu anlatıyor. Laundry needs to be done regularly. Çamaşır yıkanmalıdır. Or you will run out of the clothes to wear. Ne diyor? Giyecek diyor kıyafetlerini ne yaparsın? Yıpratırsın diyor. Run out. The clothes go into the washing machine. Çamaşır makinesine gider ve sonra and then they have to be dried in the dryer. Kurutma makinesinde kurutulmalıdır. Kurutulmak zorundadır. Yani zorunluluk, gereklilik. Genel bazen diyor we hang the clothes out on the line to be dried. Kurutmak için diyor. Niye? İpe asarız diyor. Line orada ip. Some of the clothes need to be ironed. Ütülenmeli. You have to buy groceries and put them away. Ne diyor arkadaşlar burada?
Grocery bizim bakkal erzaklarımız, yani marketten aldıklarımız. Put them away. Bunları yerleştirmek. Meals, yemekler need to be made. Yani bundan kaçamıyoruz değil mi? Hiçbirimiz yemeği yapmak zorundayız. Yapmamız gerekiyor diyor yani. You can't let the dishes pile up in the kitchen. Let something do diyelim arkadaşlar. Şu kalıbı öğrenelim. Let something do. Bir şeyin yapmasına izin vermek. Allow something, bir şeye izin vermek. To do. Bir şey yapmaya izin vermek arkadaşlar. You can't let the dishes pile up in the kitchen. Ne diyor? Mutfakta diyor bulaşıkların toplanmasına izin veremezsin diyor. Bırakamazsın diyor yani. Şunu yapamazsın, edemezsin. The dishes have to be washed. Ne diyor? Bulaşıklar yıkanmak zorundadır. Yıkanmalıdır. The counters need to be wiped. Tezgah silinmelidir. Efsane. Bunlar hep söylüyorlar bize arkadaşlar zaten. Genelde öğrencilere söylerler ama tabii yapılmaz. The stove needs to be cleaned. Ne diyor? Soba. Sometimes the refrigerator and the cupboards need to be cleaned out. Refrigerator arkadaşlar. Ne? Buzdolabı. Cupboard da o mutfak dolabı. Ne diyor? Bunlar da diyor temizlenmeli. Clean out. You can dust the furniture and sweep up the dirt. Ne diyor? Mobilyayı temizleyebilirsin bak. You can sweep up the dirt. Yani kiri üstünden alabilirsin diyor. Sweep up, silmek. You can make beds. Yatağını yapabilirsin bak. Can'le karşılaştık burada, değil mi? The beds have to be changed too. Too burada aynı zamanda demek. Yani şunu da yapmalısın diyor. Yataklar aynı zamanda değiştirilmeli. They need to have clean sheets put on them. Ne diyor? Temiz çarşaflarla üstüne konulmalıdır diyor. There are just so many things to do. Yani yapacak birçok şeyler var diyor. Household chores, yani ev işleri, take up a lot of time. Birçok zaman alır diyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Yani okumamızı da yaptık. Şimdilik bunları bir öğrene durun bakalım. Gerisi gelecek. Teşekkürler beni dinlediğiniz için.